Merhaba arkadaşlar, Oyuncu Türkler kanalına hoş geldiniz. Ben Muhammed Uçan. Bugün sizinle bir tane balon oyunu oynayacağız arkadaşlar. Agar.io diye bir adlı oyun. Hemen başlayayım isterseniz. Böyle balonlarla oyun, saçma bir oyun. Oyuncu Türkler yazalım. Avrupa'da FFA oynayacağım arkadaşlar. Bunda mouse'la kontrol ediliyor. Gerçek adamlar var arkadaşlar bunda. Online oynanılıyor. Şu küçükleri toplayıp büyükleri yiyeceğiz. Ama mesela ben küçük olduğum için büyükler beni yiyebiliyor. Bu büyüdükçe ay yedi. <laughs> Danimarka yedi. Hemen bir kez daha girelim. Polonya falan. Oo. Burada devler var. Bunları yedikçe büyüyoruz arkadaşlar. Böyle bir oyun. Bu arada arkadaşlar açıklamalar bölümünde bu oyunun linkini bulabilirsiniz. Oyunun linkini atacağım. Niye yemiyorum ha? Hayır. Lan kaç tane iki parçalı geliyor. Hop yiyoruz, biraz büyüdük. Hemen. Lan Japonya geliyor, Japon. <laughs> Oo, 7. Burada seçenekler var arkadaşlar. Avrupa'da takımla oynayalım. Play hangi takımız? Yeşil. Dur lan, ne oluyor? Evet, yeşilli azmış, kırmızılı çok. Yeşil olduk. Yeşil yeşili yemiyor. Takımlısını oynuyoruz arkadaşlar. Buradaki adamların hepsi gerçek. Mesela adını ne biçim adlar yazmış? Sır yazmış. Sir. Oo, 7. Hemen girelim. Niye hep yeşiliz biz? Ha, mavi takım geliyor. <laughs> Yeşiller demir kan falan. Demir kanermiş. Oo, kırmızı geliyor. Kaç. Kaç kaç. Lan. Şunları yememiz lazım.
Tamamdır. Şurayı da. An kırmızı geliyor, kaç. Oo. Oo, iki parça yaptı. Burada diğer seçenekler de var arkadaşlar. Bunlar oynayayım. Uswest falan. FFA oynayayım. Burada ne yapıyoruz? Aynısı herhalde. Farklı bir şey yok ya. Şöyle alalım. Biraz bağımlılık yapıyor arkadaşlar oyun. Takımla oynayalım bir de. Hop, niye gene yeşiliz? Bob geliyor, Bob Bob. Azalıyor gittikçe arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, yanlış şeye girdik. Play. Yanlışlıkla yandık. Ha, bu gidiyormuş. Neyse, bunu oynamayalım. Us Est falan. Play. Bu sefer yeşiliz arkadaşlar. Yeşiller bayağı bir var. Lan mavi lan lan lan. Aa, 7. Gene oynayacağım. Gene yeşil fazla. Evet. Şu ne ya? Aa, yiyorlar. South America. Ben en iyisi takımsız Avrupa'ya oynayayım. En iyisi bu arkadaşlar.
Ama ben her seferinde
Lan Türkiye. Türkiye yedi beni. Bu sefer kaçalım kaçalım, maviyiz.
Ailenden çıkarken şöyle bahsediyorum. Sen merak etmeyin. Düşündüklerim var.
Ya Rusya, Rusya var ya Rusya. Aa, bu sefer açık mavi mi ne olduk?
Oğlum hepsini söyleyen.
Biraz <laughs> alması zor lan. Size de arkadaşlar tavsiye ediyorum. Çok biraz zevkli oyun. Ama böyle al al sıkıcı oluyor. Lan. Erbay. Şu adını okumayayım. Dev gibi bir balon geliyor. Bir büyüyemedik. Hadi. Gelmeyin. Ya. Şunu oynayayım bir de. Bu neymiş? Hepsi aynı herhalde ya. Bu niye böyle gidiyor? Ya bunlar zor herhalde. Takımısını oynayayım. Mavi takımız tamamdır. Kırmızı kırmızı gelme. Heh. Ye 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 ye. Hayır, şuraya gitmeyelim. Şunları doldur doldur. Bunları yedikçe büyüyoruz işte öyle. Oraya gitmiyormuş. Oh, kurtulduk. Hadi büyüyoruz oyuncu Türkler. Koş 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 koş. Lan. Oh, kaçtık. Aa, yeşilleri yiyebiliriz. Gel buraya, gel gel gel. Gel lan. Phoenix yazan. Mavi mavi yiyemiyor herhalde. Evet. Lan Ukrayna, Ukrayna. Demek ki Ukrayna da oynuyor herhalde. Herkes onun peşine saldırdı. Dalın lan. Lan çık çık çık. Ha öyle o kaldı. Bizim adam.
Ne bir şey
Kalkalım mı?
Ha, kırmızı. Şunu ye, şunu ye. Şu büyüklere gitmeyeyim de. O onun yanına kaçıyor. Hadi lan, üstünden geçiyor. Hadi. Dalın lan, sevme sevme. Ukrayna falan. Hayır ya. Takımsız. Tamam, bu biraz zevkli.
Açmadım. Geride dönmedim.
Oha.
Ne durumdasın diye merak ettim.
Neyse. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, abone olmayı unutmayın. Bu oyunu tavsiye ediyorum. Ben biraz kötü oynadım. Görüşürüz.